Epiray ailesinden herkese selamlar. Bugün Ankara'da Bora ve Buğra hocamızın kliniğinde, BB Klinik'teyiz. Eser hocamın eşliğinde cihazımızın kurulum ve eğitimlerini tamamladık. Hocalarımıza hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. İyi günlerde kullanın hocam.
Evet, lazer teknolojisinden biz de geri kalamazdık. Burada en önemli faktörlerden biri Eser hocamın bize tıbbi bilgisinde bu konuda çok güzel bir eğitim vermesi oldu. İnşallah hastalarımıza bize lazer teknolojisiyle yardımcı olacağız bundan sonra. Evet, biz çok heyecanlıyız. Umarım hem faydalı olur hem de biz de güzel tedaviler yapıp biz de mutlu sonuçlar alırız. Teşekkür ederiz. Hem Epiray ailesine hem de Eser abiye çok teşekkür ederiz.
Hayırlı olsun.